İyiliğe açılan bir kapıdır infak. Nefsi köreltirken kardeşliği diriltmektir zekat. Verilen nimete teşekkürdür fitre. Mallarınızı zekatla koruyunuz, hastalıklarınızı sadakayla önlemeye çalışınız, belaları bertaraf etmek için duayla mukabelede bulununuz. Hayırlarınız, ümmet için ellerini semaya açan nesillere ulaşsın. Zekat, fitre ve sadakalarınızı ömrünün en verimli yıllarını ilme adayan yavrularımızın yetişmesinde kullanıyoruz. Ey talebeler! Sizler kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutlarısınız. Direksiz kubbelerin direklerisiniz. Bugün katkılarınla yetişmesine vesile olacağın bir talebenin yarın yüzlerce, binlerce fidanı sulayacağını, topluma can suyu olacağını unutma. Gelin bu kutlu yolda beraber yürüyelim. Ümmetin yarınlarını birlikte inşa edelim. Erenler Vakfı, ilim ve hizmet yolunda.